Kenan Yıldız'ın tercihi yeni Gillette Mach üç Charcoal. Uzun süre dayanan bıçaklarıyla üç hafta kullanımdan sonra bile yeni bir kullanata göre daha iyi tıraş sağlar. Şimdi stand hediyesiyle Gillette, erkek için en iyisi.
Boom, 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 feel the bass vibe. Time to roar, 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 cause we feel fine. The beats go boom, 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 feel the bass vibe. We jump like boom, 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 shake the shoreline. Body doesn't wait for the down. B bass, ready to boom your head. Uh-huh, uh-huh.
Yeni Gillette Mach üç Charcoal. Her gün tertemiz bir tıraş.
SporOn'a hoş geldiniz. Semih Şentürk'le birlikte Fenerbahçe özel programımıza bugün başlıyoruz. Her hafta Fenerbahçe'yi şöyle bir masaya yatıracağız. Semih hoş geldin.
Yatıracağız. Hoş bulduk. Güzel bir program olsun.
Yüzler gülüyor. Nasılsın?
Evet, sağ olun. Kazanınca güzel güzel oluyor.
Evet.
Ee, mutluluk Fenerbahçe kazandıkça hepimiz mutlu oluyoruz.
Evet.
Hem Fenerbahçe adına hem ülkemiz adına, ülke puanı adına da güzel bir maçtı. Giriş öyle yapalım. Top sana, topu sana atayım.
Evet, de- detaylandıracağız zaten.
<laughs>
Fenerbahçe Feyenoord'a karşı beş ikilik görkemli bir galibiyet aldı. iki birin rövanşında. Tabii şöyle sorayım. İkinci maç öncesinde böyle bir galibiyet bekliyor muydun Semih?
Ya tabii açıkçası beklemiyordum. Yani Fenerbahçe illaki e, deplasmanda ikinci yarıdaki oyunuyla bir sinyal verdi zaten.
Hı hı.
Bak yani son dakikada yediğimiz gol çok basitçe bize yakışmayan bir goldü ama ikinci yarıdaki oyun üçlü sisteme döndükten sonraki Mourinho'nun ver, işte oyuncuların verdiği tepki bugün benim için yani kazanacağımızı tahmin edebiliyorduk ama bu kadar rahat kazanacağımızı tahmin edemiyorduk.
Hı hı.
Güzel bir galibiyet oldu.
Güzel oldu.
E, farklı bir galibiyet bizi de mutlu etti. Ama tabii ki e, biraz daha bunu açacağız, konuşacağız.
Evet.
E, maçı izlemeyenler için işte beş ikilik skor.
Hı hı.
Dersin ki o Fenerbahçe gümbür gümbür bir galibiyet almış ama hiç öyle de değil. Yani kırılma anları var maçın.
Evet. Evet.
Onu da ilerleyen dakikalarda konuşacağız.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden e, güzel bir galibiyetle açılış yaptık.
Tabii ilk Feyenoord öne geçti ama Feyenoord'un öne geçtikten sonra Fenerbahçe'nin de bir reaksiyon vermesi gerekiyordu ve o reaksiyonu verdi. Vermeseydi belki tabii moraller bozuk bir şekilde soyunma odasına gidecekti ama önemli anlarından biriydi. Başka maçın kırılma anları hangileriydi?
Şöyle bir şey var Çiğdem. Ben Fenerbahçe'de bu sene e, şeyi görüyorum. E, daha formda değil, yani hocanın daha formda, saha içine girmiş olması, daha işine bağlanmış bulunması, işte oyuncularla daha çok iç içe e, güzel bir kamp geçirdiler.
Hı hı.
E, ama ve de Fenerbahçe değişmiş biraz. Fenerbahçe geçen seneye göre atletik bir takım olmuş.
Hı hı.
İşte Dzeko'nun, Tadic'in gitmesi e, biraz da atletik oyuncuların daha çok e, öne çıktığı bir takım olmuş.
Biraz ağır kalıyordu değil mi Fenerbahçe?
Tabii ağır kalıyorduk. Daha çok ağır oynuyorduk.
Hı hı.
Üçüncü bölgeye gitmekte zorluk çekiyorduk. Ama şimdi daha çok atletik koşan bir takım olmuş. O yüzden e, maçın tabii ki kırılma anları oldu. İşte e, maçı iki takım da açıkçası temkinli başladı zaten. E, çünkü Fenerbahçe bir sıfıra uzatmaya gidiyor. Yiyeceği bir gol iki tane atması gerektiriyor. Ve nitekim de ilk yarım saat temkinli bir oyun. Ondan sonra oyunun açılması, bloklar arası mesafenin uzaması ve Fenerbahçe'nin hiç yemeyeceği bir gol. Yani bu senede buna dikkat çekmek istiyorum. Daha ilk hafta, ligde daha başlamadı. Fenerbahçe'nin duran top zaafı bu maçta, dün, yani ilk maçta ve bu maçta çok belli oldu. İşte yediğimiz gol, Fenerbahçe yediği golden sonra geçen sene taraftar da küsüyordu.
Evet.
Bir tepki vermiyordu. En önemli bu senenin ilk maçında, iç saha maçında buradan Fenerbahçe, Büyük Fenerbahçe taraftarını da tebrik ediyorum. Bu sezon böyle olsunlar. Ne olursa olsun, yani bizim o eski zamanları hatırlattı bana tribün bugün. bir sıfırdan sonra belki tepki verselerdi, işte futbolculara tepki verselerdi, hocaya tepki verselerdi, yönetime tepki verselerdi. Biliyorsunuz geçen sene bunları çok yapıyorlardı.
Evet, evet.
Ama ne yaptılar? Taraftara destek verdiler ve üç dakikada attığımız iki golle maçın kırılma anı orasıydı zaten ilk yarının.
Hı hı, hı hı. Taraftar coşkusu çok çok güzeldi.
Sonra tabii ki orada bir coşku vermeseler, taraftar oyunculara sahip çıkmasaydı, tepki verseydi belki o maç bugün tur kaybetmiş olabilirdik.
Evet. Hı hı.
İkinci yarıya baktığımız zaman e, skor yönünü ele geçiren Fenerbahçe, iki bir uzatma durumuna götüren Fenerbahçe.
Hı hı, hı hı.
İşte İrfan Can'ın kritik maçın başlarında, ikinci yarının başında kurtarışı maçı tekrar geri döndürdü.
Hı hı.
Orada da mesela kırılma anı.
Evet.
iki iki olsa o, o farklı bir şey konuşabilirdik.
Farklı yöne gidebilirdi orada da.
Ondan sonra Fenerbahçe'nin defalarca söylememe rağmen işte o ruhu, o ruh, Fenerbahçe ruhu, işte Mourinho'da bu senenin ilk iç saha maçında onu gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Yani ikinci yarı önde basan bir Fenerbahçe, bir o kırılma anından sonra kendine gelen bir Fenerbahçe, agresif, coşkulu, istekli ve o Fenerbahçe ruhunu sahaya yansıttıkça taraftarı on ikinci adamı arkasına alan bir Fenerbahçe. İşte bütün Fenerbahçe, ben dahil bütün Fenerbahçelerin görmek istediği bu.
Hı hı. E, zamanında onu da konuştuk.
Ve zaten onu e, lafını böldüm.
Hı hı.
E, zaten ondan sonra e, taraftar arkasına alan bir Fenerbahçe e, zaten skorları da buldu arka arkaya.
Evet. E, kendi döneminden hatırla, o taraftarın coşkusuyla daha da motive olan, e, o takımı da hatırla değil mi?
Evet, onu diyorum yani. Ben, ben, ben onu diyordum yani, bizde taça giden topa Atlayan bir Fenerbahçe, rakibi boğan bir Fenerbahçe. İşte bugün Fred'in attığı gol. Demek istediğim Fenerbahçe bu.
Evet.
Yani önde baskı yapıp topu kazanan bir Fenerbahçe ve Fred'in harika vuruşu ve gol. Fenerbahçe taraftarı esas bunu istiyor. Cidden Fenerbahçe üç gol yesin, dört gol atsın. Ya ben bir Fenerbahçe olarak onu istiyorum.
Hep bir fazla, iki fazla az.
Belki benim gibi benim gibi Fenerbahçeliler de onu istiyordur.
Hep iştahlı olsun istiyor.
Böyle iştahlı, coşkulu, pres, işte e, temaslı oyunu seven bir Fenerbahçe'yi izle, izlemek istiyor Fenerbahçe taraftarı.
Evet, e, evet.
Bunu özledi.
Mourinho tabii, e, diğer Avrupa maçlarının ardından da o istikrarsız giden performansının ardından da ne demişti? İşte Şampiyonlar Ligi takımı değiliz, Avrupa Ligi'ne, e, daha uygunuz gibi sözler sarf etmişti ama o Şampiyonlar Ligi müziği neler hissettiriyor Semih?
Ya tabii ki hocanın ya tabii ki en son tabii ki şimdi mesela en son iki bin sekiz iki bin dokuzda rahmetli Aragon'un zamanında gitmişiz ve ben o takımın oyuncusuydum.
Biraz takımını yenmişken biraz böyle onu konuşalım. Evet.
Çok farklı bir konsept Şampiyonlar Ligi. Yani her futbolcunun hayalidir esas.
Hı hı.
Yani o müziği duymak yani çok değişik bir şey. Yani şu an anlatamazsın, yaşanması gerekiyor. Ve uzun bir ara olmuş. Yani hemen hemen on altı on yedi sene olmuş, sezon olmuş.
Hı hı.
İnşallah e, bu tur bize bir ümit verir.
Evet.
Tabii ki e, onu da konuşacağız. Zor bir rakiple eşleştik ama evet, eğlenmeyecek bir takım da değil.
Zor bir rakip. Benfica ile eşleştik. Playoff'ta Benfica ile oynayacağız.
Çok zor geçecek.
Evet.
Eğlenmeyecek bir takım da değil ama Fenerbahçe ikinci yarıdaki oyunu beni biraz ümitlendirdi bu sezon için, hem Şampiyonlar Ligi için.
Hı hı. Hı hı. Fenerbahçe playoff'ta Benfica ile eşleşti. Tabii zor bir rakip. Ee, birlikte de izledik maçı. Ee, bir tarafta da Fenerbahçe'ye transfer olması beklenen Kerem Aktürkoğlu var. Maçın sonlarına doğru girdi. Transfere sonra geleceğim ama Benfica zor bir rakip.
Zor bir rakip. Yani tabii ki e, biraz önce de söyledim. Fenerbahçe beni bu ikinci yarıdaki oyunlarıyla, ilk maçta da ikinci maçta da ikinci yarı oyunlarıyla e, ümitlendirdi tabii ki. Ama Benfica baktığın zaman Avrupa'nın köklü takımlarından bir tanesi. Ve zor bir kura çektik. Beni bir tek e, ümit edecek olan konu eşleşmede İstanbul'daki ilk maçta gol yemeden oraya gitmemiz. Şayet gol yersek orada çok büyük sıkıntılar çekebiliriz.
Evet.
Ee, tabii ki işte biraz önce de izledik Benfica'yı. İki maçta da Nice gibi Fransa'nın köklü zor takımlarını iki sıfır, iki sıfır, dört sıfırla geçti. Gol yemeden geçti.
Hı hı.
İnşallah ümidimiz, ümidimiz olmayacak bir şey değil.
Evet, zor bir rakip ama olmayacak bir şey de değil. Evet.
Futbol bu. Bakarsınız Benfica kırmızı kart görür maçın başında. Her şey olur futbolda.
Her, her şey olabilir. Her şey olabilir.
Futbol doksan dakika. Her an her şey olabilir.
Evet.
İşte görüyorsunuz bugün bir sıfırdan üç dakikada maçı çeviriyoruz.
Hı hı.
Belki o maçı bir sıfırla içeri girsek bugün farklı şey konuşuyorduk.
Hı hı. Evet.
O yüzden ben ümitliyim, umudumuz var.
Umudumuz var.
İnşallah da e, Zor da olsa turu geçebilir miyiz?
Evet.
Geçebiliriz yani.
Evet.
Takımımızın da arkasındayız.
Fenerbahçelilerin özlediği o Fenerbahçe'yi umarım izleriz diyelim. Buradan da transfere geçiş yapmış olayım Kerem Aktürkoğlu üzerinden. Şimdi eğer tabii Benfica turu geçerse Kerem Aktürkoğlu'nun transferi zora girebilir diye konuşuyorduk. Fenerbahçe istiyor Kerem'i. Ee, Kerem de görünen o ki istiyor. Ne dersin bu transferle ilgili?
Ya tabii ki Kerem Aktürkoğlu'nun ben genç zamanlarını biliyorum. Ben Başakşehir'de oynarken o altyapıdan çıkmıştı ve gelecek vadeden bir oyuncuydu.
Hı hı.
Kendini geliştire geliştire, ispatlaya ispatlaya ve buralara geldi. Ee, tabii ki e, bir Fenerbahçe olarak takımda görmek isterim. Yani Türkiye Ligi'ni biliyor.
Evet.
Ee, rakip camiada neler yaptığını da biliyoruz. O yüzden de ben Kerem transferini tabii ki isterim. Ama parantez olarak Kerem'in fayda sağlayacağı üçlü dizilişte Kerem Aktürkoğlu oynamayabilir. Nasıl? O zaman burada Mourinho sistemi değiştirecek.
Hı hı.
Yani Kerem oynayabileceği dört iki üç bir sisteminde oynayabilir. Yani şimdi üç dört üçte veya üç dört bir ikide Kerem Aktürkoğlu'nu nereye koyabilirsin?
Hı hı.
Kanatlara koyamazsın. Gidip gelemez o ısrarla. Kerem Aktürkoğlu ceza sahasının ön, yani şey, yarı sahanın önünden sonra iş yapabilecek oyuncu.
Hı hı.
Oralarda üçüncü bölgede iş yapabilecek oyuncu. O yüzden e, kanat oyuncusu olamaz üçlünün.
Evet.
Kanat oyuncusu, yani üçlü savunmanın dörtlü öndeki bloğun kenar oyuncusu olamaz.
Evet.
O yüzden de burada artık Mourinho sistemi değiştirecek eğer Kerem Aktürkoğlu gelirse.
Hı hı. Hakan'ın gelmesini ister miydin, Hakan Çalhanoğlu'nun?
O yüzden gelmesini isterim tabii ki.
Çünkü hani biliyorsun bir dönem o yaz döneminde.
Hakan Çalhanoğlu'nu çok severim. Çok da görüşürüz.
Evet.
Yani çok iyi, kaliteli futbolcu.
Evet.
Ee, olmadı. Başka zaman olur.
Olmadı. Yani orada biraz böyle Galatasaray mı Fenerbahçe mi derken Ali Koç'la da görüştü aslında ama.
Ya tabii ki orada bir ikileme girdi ama e, ben tabii ki gelmesini isterim ama Inter'de de bizi çok iyi temsil ediyor. Ülkemizi çok gururlandırıyor.
Evet.
İşte son üç dört senenin iki tane Şampiyonlar Ligi finali oynadı. İnşallah üçüncüsünde de kazanır.
Evet.
Burada temennimiz o. Yani bana göre, yani ben çok görmek isterim ama Avrupa'da Inter'de oynamak onun için daha iyi olur diye düşünüyorum.
Evet, Fenerbahçe kazanmışken şöyle takımın bir son form durumunu da göz önünde bulundurduğumuzda yeni transferlerin takıma <clears throat> uyumunu nasıl gördün? Çünkü çok öne çıkan performanslar oldu.
Fenerbahçe'de Fenerbahçe'de şöyle bir şey var. Fenerbahçe'nin birincisi, Fenerbahçe'yi geçen seneden daha atletik bir takım gördüm. İkincisi, biraz daha bir birlik beraberlik gördüm takım içinde.
Hı hı.
Yani kamp yaramış. Geçen seneki o kopukluk yok takımda. Üçüncüsü, e, transfer şart var mı? Var. Transferler iyi oynuyor mu? Duran atıyor, El Nesri atıyor. Ama bu sistemde E, Duran ve En-Nesyri'nin biraz daha bağlantıları daha iyi yapması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
İkisi de aynı hatta, aynı çizgide oynarlarsa bir sonuca varamayız. Üçüncü bölgede üretkenlik olmayabilir.
Hı hı.
Ama ikisinden birisi o silecek gibi bağlantıları yaparsa o zaman Fenerbahçe daha çok pozisyona girebilir. Ee, üçlü sistemde Skriniar'ı göbeğe koydu. Geçen sene daha çok oyuna çıkan oyuncuydu.
Hı hı.
Ee, tabii ki burada Mert Müldür var, işte Oosterwolde var. Bunların oyuna katkısı da çok önemli. O bağlantıları bulması, bulmaları çok önemli bu sistemde.
Evet.
Biz iyi oynadığı sistemden dolayı böyle konuşuyoruz.
Hı hı.
O yüzden de böyle devam ettiği sürece işte kaleci İrfan Can hata yapabiliyor, maç kurtarabiliyor, kritik anları kurtarabiliyor.
İlk maçta biraz eleştirildi biliyorsun.
Burada evet, burada durum ne bilmiyorum. Livakovic giderse transfer kaleye şart gerek yani gözüküyor. Ee, burada kadroya giremeyen veya oyuna giremeyen üç tane stoperimiz var. Geçen sene ciddi umutlarla aldığımız Diego Costa piyasada yok.
Hı hı.
Djiku yok. Becao sakatlıktan döndü. Yeni başladı. Bunların takımdan ayrılacağı konuşuluyor.
Hı hı.
Ayrılırsa bunlar gerekli mi bir tane daha stoper? Gerekli. Allah korusun. Skriniar'a bir şey olsa büyük sıkıntı çekebiliriz.
Hı hı.
Orta saha rotasyonunda Fred Amrabat'la başladı hoca.
Hı hı.
İsmail Yüksek sakatlıktan döndü.
Hı hı.
Durumu bilmiyoruz. Mert Hakan kaptan, biliyorsunuz kaptan oldu. Buradan da ona hayırlısı olsun diyelim.
Evet.
Ee, o Mert Hakan'ın dönüş tarihi belli değil. İnşallah yani konuşmalarıma göre bir ay içinde takımla başlayabileceği yönünde.
E, çok talihsiz bir, e, hastalıkta geçirdi.
Talihsiz bir sakat. Evet. Şimdi bu rotasyonda işte Szymański, Talisca, e, İrfan Can, Cengiz daha piyasada yok.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bir orta saha alınır mı bilmiyorum. Alınabilir. Yani hoca istiyormuş diye duydum.
Evet.
E, Fenerbahçe'nin esas Çiğdem en önemli eksikliği ne biliyor musun bana göre? Ben e, on seneden sonra, yani on senedir bu Alex eksikliği var takımda.
Hı hı.
Böyle bir yaratıcı oyuncu, işte korner atan, frikik atan, kaleye şut atan, asist yapan, gol yapan böyle bir oyuncu. Ya Talisca geldi yapar mı diye düşündüm.
Eksikliği var.
Talisca da kuvvetsiz geldi. Yani o Beşiktaş'taki tam hazır değil yani.
Yani tam hazır değil şu anda, evet.
Bir fiziği öyle Beşiktaş'taki gibi, tabii ki yedi sene önce daha genç oyuncuydu.
Tabii ki.
Daha atletik, dinamik oyuncuydu.
Evet.
Ondan şunu o, o performansı bekleyemeyiz ama ne Szymański ne e, Talisca ne de İrfan Can oralarda, yani o pozisyonda hocanın oynattığı üç dört bir ikinin o birinde iki tane forvetin arkasında o randımanı veremediler.
Evet. Hı hı.
O yüzden süre bulamadılar.
E, İrfan Can da çok da süre bulamıyor zaten.
Ee, ama İrfan Can da orada da oynadığı zamanlarda yani üretkenlik sağlayamadı.
Hı hı.
İrfan Can dört iki üç birin kanat oyuncusu, yani o kesin.
Evet.
Zaten doksan dokuz gol, puanla şampiyonluk kaptırmış sezon biliyorsunuz ligin en iyi oyuncusuydu kanatta.
Evet. Kari-, kariyer sezonunu geçiriyordu zaten.
Yani böyle bir sistemde E, Fenerbahçe'yi zorlayacak işte eğer hoca bundan devam ederse, bak biz onu şu an ilk maçtan, ilk iki maçtan dolayı konuşuyoruz.
Hı hı. Evet.
Kimse yanlış anlamasın, dörtlüye de geçebilir. Ama üçlü sistemde, üç dört bir iki sistemde İrfan Can'la Kerem Aktürkoğlu'nun oynama şansı çok az.
Hı hı.
O yüzden de bunlar eğer hoca bunları takıma işte Kerem'in transfer olmasını istiyorsa, İrfan Can'ı tekrardan kazanmak istiyorsa dört iki üç bir sisteminde oynaması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Bir on numara transferine ihtiyacımız var dedik, değil mi? Kaleci transferine ihtiyacımız var.
Ben kanat oyuncusu, kanat, işte bence playmaker, bence en önemlisi o playmaker oyuncu, Alex tarzında ve skor yani tarzında bir oyuncu lazım.
Eğer Livakovic tabii ki form bulamazsa yine. Hı hı. Evet.
Kanat oyuncusu lazım. Orta saha olabilir. İşte Mert Hakan'la İsmail'in e, performansları önemli burada.
İsmail nasıl dönecek?
Defans oyuncusu, üç tane defans oyuncusu, tekrardan söylüyorum. üç defans oyuncusu şu an piyasada yok. Eğer bunlar giderse bir tane daha defans oyuncusu gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü elinde Skriniar, Oosterwolde, Yusuf, bir de Çağlar kalıyor.
Hı hı.
Bir de Mert kalıyor.
Hı hı.
Ve Livakovic giderse de kaleye transfer gerekiyor.
Kaleye transfer gerekiyor. Peki Zinchenko'nun adı geçiyor Arsenal'dan. Ne dersin, görmek ister misin Fenerbahçe'de?
Zinchenko'yu yani nerede oynatabilir? Orta sahada desen orta saha.
Mourinho orta sahada düşünüyormuş.
Orta saha mı düşünüyor?
Evet, evet. Belki sol bekle hani özdeşleşmiş olabilir ama Mourinho orta sahada düşünüyormuş.
Ya bilmiyorum. Ben ben Fenerbahçe'ye orta saha diyorsan yani ben Fenerbahçe'nin Appiah tarzında bir tane Aurelio benim zamanından bahsediyorum, örnek veriyorum.
Hı hı.
Appiah tarzında bir böyle ısıran, temaslı oyunu seven, e, rakibi korkutan öyle bir oyuncu ben mesela bir Fenerbahçeli olarak, bir Fenerbahçe taraftarı olarak e, öyle bir tarz oyuncu istiyorum mesela.
Öyle bir tarz gör.
Yani böyle tarz, yani sorsalar bana, ben öyle başkan sorsa bana veya yönetim kurulu, böyle bir oyuncu isterim mesela.
Hı hı. Hı hı. Sen tabii hani o zamanın da en iyilerini gördüğün için o çıtayı düşüremiyorsun.
Evet. Düşüremiyorum yani.
Evet.
Şimdi Zinchenko tarzında Szymański var yani.
Evet.
O yüzden de bana çok böyle
Evet. Kısa da bir Szymański'nin performansından bahsedelim istersen Szymański demişken.
evet.
Ee, işte ilk maç özelinde eleştirildi, tabelaya katkı yapmadığından dolayı eleştirildi ama bu maçta iyi bir Szymański izledik.
Szymański zaten e, hocanın biliyorsunuz yani oğlu gibi yani. Hoca çok seviyor onu.
Evet, evet.
Yani babası olsa bu kadar <laughs> sevmez.
Evet. Evet.
Ya iyi futbolcu. Kimse Szymański'nin kötü futbolcu olduğunu söylemiyor. Tabii hazırlık maçlarında gene kafa karıştırdı. O dedik ki bu sene gene o geçen sene dedik, evvelki seneki Szymański'yi izleyeceğiz gibi. E, tabii ki ilk ya Szymański'den Szymański'yi bu kadar e, Mourinho çok koşturursa Szymański, dikkat edin, İsmail Kartal döneminde, İsmail Hoca döneminde bu kadar çok koşmuyordu.
Ödül verecek olsa Mourinho da Szymański'ye ödül veririm demişti hazırlık maçlarında. Hı hı.
Koşuyordu ama sekiz koşuları yapıyordu. İç koridor koşuları yapıyordu. Ve orada çok gol ve şut atıyordu. O üçüncü bölgede bulunduğu için şut ve gol sayısı fazladır yani İsmail Hoca zamanında.
Hı hı.
Ama geçen sene ve bu sezon başı Mourinho çok koşturtuyor çünkü yani kaptırdığı zaman veya topu rakibe verdiğim zamanlarda topun arkasına geçmesini istediği için Szymański çok koşmaktan üçüncü bölgede iş yapamıyor.
Hı hı.
O sıkıntı var Szymański'de. Eğer Szymański üç dört birin işte o üç dört üç dört bir ikinin o birinde daha özgür oynasa, işte hep örneği veriyorum, Alex gibi oynasa çok daha iş yapar.
Hı hı.
Ama bu sefer de Szymański de geri gelmezse Mourinho da haklı. Bu sefer üç kişi de eksiliyoruz.
Evet.
O yüzden de Szymański'nin çok koşmasını istiyor ve Szymański'den de ön bölgede, üçüncü bölgede dediğimiz yerde faydalanamıyoruz.
Evet. <laughs> Evet. Peki son olarak şu yavaş yavaş toparlayalım. Ee, güzel bir zafer elde etti Fenerbahçe. beş ikilik bir galibiyet elde etti dedik. Maçın adamı kimdi <clears throat> Semih Şentürk'e göre?
Ya valla e, maçın adamı e, biz yayında da konuştuk onu. Ben Archie Brown'u ilk defa geçen maç ve bu maç izledim.
Hı hı.
Yani ilk maçtaki kademe hatası e, belki orada iletişimsizlikten dolayı geldi. Daha genç bir oyuncu, atletik bir oyuncu. E, ben Ferdi Kadıoğlu'ndan sonra iyi bir sol bek bulduğumuzu düşünüyorum. E, zaten bonservisiyle aldık onu. Yani geleceğe yatırım açısından da e, ben tabii ki attığı gol için demiyorum.
Evet.
Yaptığı asist El Nesri'ye, e, orta sahada gelip kendi bölgesi dışından yaptığı e, baskıyla kazandığı topla Fred'in attığı gol.
Hı hı.
Ya bunları göz önünde bulundurursak e, bence bugün maçın yıldızı tabii ki Fenerbahçe'nin her bireyinin ikinci yarısındaki o coşkusu, mücadelesi için tebrik ediyoruz ama Archie Brown bugün bende e, ayrı bir yerde duruyor.
Evet. Ayrı bir yerde ama baktığımızda da yani maçın geneline Fenerbahçe'de kötü oynayan oyuncu yoktu yani.
Yoktu yoktu gününe.
Hepsi, hepsi ayrı bir performans sergiledi.
Herkes diyorum ya, herkes bir e, o mücadeleyi, o coşkuyu, o hırs, hırsı, o ruh, Fenerbahçe ruhunu gösterdi.
Evet. Evet.
Ama Archie Brown yaptığı asist, attığı gol, yaptığı baskı bende bir numara.
O farkı yarattı diyorsun.
Evet.
Semih, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bundan sonra biz her hafta Semih Şentürk'le birlikte Fenerbahçe Özel'de buradayız.
Evet. Bundan sonra her zaman Fenerbahçe'yi konuşacağız. Hep iyi konuşalım.
Evet, sorularınız varsa aynı zamanda Semih Şentürk'e de yayınımızın linkinin altına yazabilirsiniz diyelim.
Evet.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Yeni Gillette Mach üç Charcoal. Her gün tertemiz bir tıraş.